Merhaba çocuklar. Bugün sizlere çok önemli bir hikaye anlatacağım. Her yıl on sekiz Mart gününü Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü olarak kutlarız. Peki neden bugünü kutlarız ve kahraman askerlerimizi hatırlarız biliyor musunuz? Haydi birlikte öğrenelim. Bundan uzun yıllar önce on sekiz Mart tarihinde ülkemizin güzel şehirlerinden biri olan Çanakkale'de çok büyük bir savaş yaşanmış. Bir zamanlar dünyanın birçok ülkesinden büyük ordular birleşerek tüm güçleriyle ülkemize saldırmaya gelmişler. Bu orduların çok büyük gemileri ve güçlü silahları varmış. Gemiler o kadar büyük ve gelişmiş ki onları görenler bu gemileri yenmek çok zor, hatta imkansız demişler. Bu düşmanların amacı Çanakkale'yi geçip İstanbul'a gitmekmiş. İstanbul'u ele geçirdikten sonra da tüm ülkeyi yavaş yavaş ele geçirmek istiyorlarmış. Ama bizim askerlerimiz çok cesur ve kararlıymış. Ülkelerini çok seviyorlarmış ve kimse bizim vatanımızı alamaz demişler. Çanakkale'nin deniz kıyılarında düşmanı durdurmak için beklemeye başlamışlar. Askerlerimiz çok zor koşullarda yaşamışlar. Yiyecekleri çok azmış ve çoğu zaman menülerinde sadece kuru ekmek ve üzüm hoşafı varmış. Bizler bugün istediğimiz birçok şeyi yerken onlar sadece bu yiyeceklerde ayakta kalmaya çalışıyorlarmış. Bazen günlerce aç kalmışlar ve yeterince uyuyamamışlar. Ama asla pes etmemişler. Düşmana geçit vermemek için tüm güçleriyle mücadele etmişler. Savaş devam ettiği sırada askerlerimizin Nusret Mayın Gemisi adında küçük ama çok özel bir gemisi varmış. Nusret Mayın gemisi gece karanlıkta sessizce ve düşmanlar görmeden denize mayınlar döşemiş. Mayınlar gemiler üstüne geldiğinde patlayan gizli tuzaklarmış. Sabah olduğunda düşman gemileri bu mayınlara çarpmış ve büyük zararlar görmüş. Nusret Mayın gemisi düşman gemilerini durdurduğu için savaşın en önemli kahramanlarından biri olmuş. Denizden geçemeyeceğini anlayan düşmanlar bu kez de karadan saldırmaya karar vermiş ve askerlerini karaya çıkarmışlar. Böylece kara savaşları başlamış. İşte tam bu sırada çok akıllı ve cesur bir komutan olan Mustafa Kemal Atatürk ortaya çıkmış. En zorlandıkları anların birinde askerlerine "Ben size taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum" diyerek onları cesaretlendirmiş. Askerlerimiz bu sözlerden güç alarak düşmana karşı büyük cesaretle savaşmışlar. Atatürk aynı zamanda çok ileri görüşlü ve zeki bir komutanmış. Düşmanın hangi yolları kullanacağını önceden tahmin etmiş ve ona göre önlemler almış.
Böylece düşman ordusu geri çekilmek zorunda kalmış. Türk askerleri o kadar güçlü, kararlı ve cesur mücadele etmişler ki düşman uzun uğraşlarına rağmen Çanakkale'yi geçememiş. Aylar süren savaşlar sonunda bizim askerlerimiz zafer kazanarak ülkemizi korumuşlar. Tüm dünya bu savaştan sonra bir şey öğrenmiş. O da Çanakkale geçilmezmiş. Bu savaşta birçok kahraman askerimiz şehit olmuş. Şehit demek, vatanını korumak için hayatını veren kahraman kişi demektir. Onların fedakarlıklarını anlamak için Çanakkale'de büyük bir anıt yapılmış. Bu anıtın adı da Şehitler Abidesi'dir. Şehitler Abidesi çok büyüktür ve ziyaret edenler burada şehitlerimizin isimlerini görerek onlara teşekkür eder. Bizler de onları hiç unutmayız, hep sevgi ve saygıyla hatırlarız. Her yıl on sekiz Mart günü bu büyük zaferi kazanmamızı sağlayan askerlerimizi, Atatürk'ün kahramanlığını hatırlarız. Onların sayesinde bugün özgür, mutlu ve huzurlu bir ülkede yaşayabiliyoruz. Sevgili çocuklar, Çanakkale Zaferi bize cesur olmayı, birlik ve beraberlik içinde hareket etmeyi ve zorluklara karşı asla pes etmemeyi öğretir. Bizler de gelecekte iyi ve cesur insanlar olarak ülkemizi daha güçlü hale getirebiliriz. İşte bu yüzden her yıl on sekiz Mart'ta Çanakkale Zaferi'ni, Atatürk'ü ve kahraman şehitlerimizi büyük bir sevgi ve saygıyla anıyoruz. Onlara minnettarız ve onları hiçbir zaman unutmayacağız.